Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'ı uzun zamandır oynamadım. Yani güzel bir oyun. Brawl Stars yazıp yükleyebilirsiniz. Bakın, ben de İngilizce mod anlamayabilirsiniz. Penny ile maça gireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız beni abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, giriyoruz. İlk maçımızı bir atalım Penny ile. Bu arada en iyi olduğum savaşçı Penny'dir. Yani öyle vurduğuma bakmayın siz. Yani ben şeyle vurmam. Dokunarak vurmam. Şuradan Nita çıkacak kesin. Nita ta oradaymış. Ne ara öldün Nita? Ayrıca da arkadaşlar, böyle videolar gelmesini istiyorsanız beni beğenip abone olup takip etmeyi unutmayın. Şuraya kuracağım. Çimin içinde gözükmesin ki. Bakın. Ayrıca da sonra size bir kod veririm. Son, istiyorsanız yani. Brawl Stars'ta kodunuz yoksa. Yeni kollar geliyor. Landy, Ark, Lucas. Her güncellendiğinde yeni kol geliyor. Yeni savaşçı da geldi. Lo. Çok güzel bir savaşçı. Arkadaşlar, Nita bizle başa çıkamaz. Yine ben de. İlk başta botlarla oynuyorsunuz. Sonra ilerledikçe. Ben arkadaşlar şu anlık 1400 1448 kupadayım. Yani aslında benim bu Penny ile görev yapmam gerek yok. Şu Nita ile şunu yapsam.
Olur. Hadi o zaman bir kere de soygun atalım. Bu arada harita kurabiliyorsunuz. Haritayı kurduğunuzda kendi haritalar da gözükebiliyor. Yani gelebiliyor. Şurada El Primo var. Şuradan gitmeyeceğim. El Primo, onları peşime takmam çok güzel. Ayrıca da kasalarına hasar vereceğim. Çok güzel. Bakın. Oho. Hiçbir şey yapamıyorlar. El Primo'nun şuradan gittiğini gördüm. Aha, El Primo gitmemiş. Beni de öldürdü. Ayrıca da Brawl Stars yüklemeyi istiyorsanız Play Store ve App Store'dan yükleyebilirsiniz. Bir bizim canımıza bak, bir de onların. Ama biz tabii ki de öleceğiz. Benim runlamam lazım. Run. Oğlum sık. <laughs> Sık sık. Öleceğiz yoksa. Bitti. Bay bay, siz gelene kadar. Çoktan geçti ya. Arada arkadaşlar bakın, size söz verdiğim gibi ben sözümü tutarım. Lex var. Sonra arkadaşlar Landy var. Sonra Ark var. Sonra bu klasik bir kod 777 Rosetman oyun gemisi de var. Ayrıca onları benim yazmama gerek yok. Ve arkadaşlar öpüyorum sizi. Ayrıca da bir abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Hadi görüşürüz.